Bir iş gibi değildi yani. Her sabah gerçekten mutlulukla geldim. Yani yoğun çalıştık tabii. Ee, ama çok güzel, çok eğlenceli vakitler geçirdik. Hepiniz ailem oldunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle kamera arkasına çok teşekkür ediyorum. Ee, görünmüyorsunuz ama e, işinize düşen kısım o kadar ağır ki e, çok iyi şahit oldum buna. Hepinizi tanımak çok güzeldi. Herkese çok teşekkür ederim. Şeyden bahsedeyim.
Yeni
Neden neden müzik?
Neden üç yüz dokuz?
Arkadaşlar öncelikle yeni sezonda <laughs>
Çarşamba boş kalmıyor falan.
ee, yani bu projenin tabii ki en başından beri e, çok yakın bir aile haline geldik bugüne kadar. altmış beş hafta çok hani dile kolay geliyor ama baktığın zaman çok uzun bir zaman.